Yalova İl Başkanlığı 5. İl Kongresi'ni gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Çok değerli Genel Başkan Yardımcısı Sayın Selim Şimşek, Kocaeli İl Başkanımız Metehan Küpçü, Sakarya İl Başkanımız Sayın Turan Yıldırım, Düzce İl Başkanımız Emre Erdem, Balıkesir İl Başkanımız Hamza Başarı ve il yöneticileri, Yalova'mızın kıymetli sivil toplum kuruluşları ve yöneticileri, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, kıymetli Hazirun, kıymetli hanımefendi, beyefendi, hepiniz şu an kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Kocaeli isimli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu Başkanımızın başlattığı, Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin liderliğini sürdürdüğümüz davamız ile Kelimetullah Nizam-ı Alemi Türk İslam Birliği davasına bağlı kalmış, canla başla tüm değerlerine, mukaddesatına ve emanetine sahip çıkma yolunda ilerleten, kendisini davasına adamış bütün teşkilatımız, dava arkadaşlarımız, sizler de hepimiz aramıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, sağ olun, var olun. Hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kongremizi, birliğimizi, kardeşliğimizi ve mücadele azmimizi daha da güçlendireceğine olan inancım tamdır. Kuruluşundan bu yana doğru kimden gelirse gelsin yanında, yanlış kimden gelirse gelsin karşısında duran ve millet için siyaset yapan, bugün de milli ve manevi değerlerimiz doğrultusunda yeni bir heyecan ve kararlılıkla yoluna devam etmektedir. Bu vesileyle kongremizin başarılı geçmesini diliyor, göreve seçilecek il başkanımızı ve teşkilat mensuplarımızı şimdiden tebrik ediyor, bugün görevi devredecek il başkanımıza ve daha önce görev yapmış olan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi ifade ediyorum. Şehit liderimiz kabul edilenler, etmeyenler, evet kabul edilmiştir. Şimdi Divan Kurulu Başkanımız Sayın Gökmen Apak, İl Başkanı buyurun sahne Divan Kurulu heyetimizi. Merkez Başkanı Sayın Yıldız, Merkez İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Barkan, buyurun. Kürsüye.
Kıymetli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli il başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere aziz şehitlerimizin hatırasına bir dakikalık saygı duruşuna ve arkasından İstiklal Marşı'nı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Faaliyet raporumuzda Talha Başkanımızın göreve geldiği atandığı andan itibaren yapmış olduğumuz çalışmalar içerisinde öncelikli olarak çalışmalarımızda il kongresini yapabilmemiz için ilçe kongrelerimizi gerçekleştirdik. İşte merkezi ilçe, çiftli ilçe teşkilatlarının kurulması, bu gibi faaliyetlerle önceliğimiz oldu. Daha sonraki kurumsal ziyaretlerimizde vali ziyaretlerimiz, İl Emniyet Müdürümüzü, ilçe jandarma, il jandarma ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Çevre Şehircilik Bakanlığı Müdürlüğümüzü ziyaretlere katıldık. Aile Sosyal Çalışma Bakanlığı ziyaretlerde bazı konularda istişarelerde bulunduk. Halkın içerisindeki bazı sorunlarını partimize gelip bazı şikayetlerde bulunanlar olmuştu. Bunları paylaştık. Kendilerine fiil alışverişlerinde bulunduk. Allah razı olsun birçok yakınlık göstererek bazı sorunlarımızı da çözüm noktasında sonuçlandırdık. Bunun yanında Milli Eğitim Müdürlüğü, esnaf ziyaretlerimiz ve sivil toplum kuruluşlarının kongrelerine katıldık. Açılışlarıyla işte gelir olarak 100 bin gelirlerimiz. Bunun akabinde giderlerimizde genel olarak kiralarımız, baskı afiş harcamalarımız olmuştur. Bunlarla beraber 100 lira bir bütçe, denk bütçe olmuştur. Bu bütçe kendisi eşittir. Bunun haricinde konuşma yapacakları zaten Devam Başkanlığımız. Kendisi.
Teşekkür ediyoruz İsa Köz Başkanımıza. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi mali rapor ve şey mi okunuyor?
Evet.
Tamam. Bak bunların ayrı ayrı oylamaya sunmanız gerekiyor değerli başkan.
Faaliyet ve mali rapor.
Oylamaya sunalım.
Burada not yazmamışlar başkanım.
Tamam. Tamam, önemli değil. Yani ilk önce mali raporu oylamaya sunalım.
Evet.
Deyin.
Tamam.
Mali raporun oylamanı sunuyorum sizlere.
Kabul edenler
Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Şimdi faaliyet raporunu oylamaya sun.
Faaliyet raporunu onaylamak için sizlerden bekliyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Yalova İl Başkanımız Talha Vural'ı kürsüye davet ediyorum.
İl başkanlarımız, Erkan Ocakları İl Başkanımız ve yöneticileri, sivil toplum kuruluşları hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Büyük Birlik Partisi'nin 5. Olağan İl Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz diyorum tekrardan. Bizim gayemiz, yola çıkış amacımız, rahmetli şehit liderimiz, Koca Reis Muhsin Başkanımızın yolundan ilerlemek. Bu da ilahi kelimetullah ve nizam alem olarak başlamaktır bu yola. Allah'ın adını yüceltmek bizim ilk başta desturlarımız arasında. İnşallah bu yolda ilerliyoruz. Daha da iyilerini yapmayı planlıyoruz. Bizim ana görüşlerimiz arasında tüzüğümüzde de bulunan Büyük Birlik Hareketi, dünyada ve Türkiye'de huzuru, barışı ve kardeşliği tesis etmenin hukukun üstünlüğüne dayalı temel insan hak ve hürriyetlerinin sağlanmasıyla mümkün olacağına inanan, bu anlayışı siyasetin merkezine almış, siyasette esas amacın milletin birlik ve beraberliği ile refah ve saadetini tesis etmek olduğuna inanan bir siyasi harekettir. Aynı zamanda şehit liderimiz Muhsin Başkanımızın söylediği sözümüz bizim tüzüğümüzde de geçmektedir. Partimizin ilkesi özellikle dik duracağız, düz yürüyeceğiz ve doğru söyleyeceğiz olarak ilerlemektedir. İktidarımızda güçlü Türkiye hedefine hakka dayanarak, halkla bütünleşerek başaracağız inşallah Allah'ın izniyle. <clears throat> Yalova'mızdaki bazı sorunları ele almak gerekirse, bunların başında şu an gündemimizde olan su kesintileri var. Bunlarla ilgili yeterli çalışmaların yapıldığını görüyoruz aslında ama sonuçlarını hep beraber göreceğiz ilerleyen dönemde. Onun dışında Yalova bir deprem bölgesi. Bununla alakalı kentsel dönüşümde yoğun çalışmalar yapılması gerekirken şu an belediyenin bununla alakalı aşırı bir çalışmaları yok maalesef ki. Biz iktidara gelirsek bununla alakalı yapabileceğimiz, elimizden gelen ne varsa fazlasını yapacağımızı ben şahsım ve yönetim adına size söz veriyorum. Onun dışında Yalova'da çok fazla dere, işte baraj gibi bölgelerimiz var. Fakat bunların temizliği konusunda çok büyük eksiklikler var. Bugün çıktığımızda Saman Deresi'ne bakıyoruz. Her taraf çerçöp içerisinde. Yalova'nın merkezine bakıyoruz. Denize akan derenin rengi kahverengi durumda ve neredeyse pislikten geçilmiyor maalesef ki.
Bunlarla alakalı çalışmalar yapılmasını biz daha önce istedik ve bildirdik. Fakat hiçbir çalışma yapılmadı bununla alakalı. İnşallah ilerleyen dönemde biz bunlara da el atacağız Allah'ın izniyle. <clears throat> Kongremiz inşallah ülkemize, milletimize ve Yalova halkımıza hayırlı uğurlu olur. Sizlere tekrardan şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İl Başkanımıza konuşmaları için Şimşek'i kürsüye davet ediyorum.
İl başkanlarım, ilçe başkanlarım, Alperen Ocaklarımızın kıymetli mensupları, siyasi partilerimizin ve sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, dava arkadaşlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, her birinizi en içten muhabbetlerimle, saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Yalova İl Kongremize, davetimize icabet etme nezaketini göstererek geldiğiniz için de hepinize hoş geldiniz diyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Bugün burada bir kongre icra etmenin ötesinde bir araya gelişimiz, bir davanın yeniden dirilişi, bir ruhun yeniden ayağa kalkışı, bir millet sevdasının yeniden tazelenişidir. Kongremizin Yalova'mıza, milletimize, ülkemize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Büyük Birlik davamızın kurucusu, Alperenlerin serdarı, inandığı gibi yaşayan, doğru bildiğinden dönmeyen, milletine sadakatle bağlı büyük liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nu bu vesileyle rahmetle, minnetle yad ediyorum. Davamıza emek veren, ter döken, öbür aleme iptal etmiş ne kadar dava arkadaşlarımız, dava büyüklerimiz varsa onları da rahmetle, minnetle yad ediyorum. Sağ olanlara da afiyet, sağlık, sıhhat diliyorum. Değerli dava arkadaşlarım, Büyük Birlik Partisiyiz biz. Bizim siyasetimiz rüzgara göre yön değiştirme siyaseti değildir. Bizim siyasetimiz eğilip bükülme siyaseti değildir. Bizim siyasetimiz çıkar, makam, koltuk siyaseti hiç değildir. Bizim siyasetimiz devletten yana, milletten yana, doğrudan yana durmanın siyasetidir. Ve hiçbir güç, hiçbir tehdit, hiçbir odak bize geri adım attıramaz.
Değerli dava arkadaşlarım, bugün Türkiye'nin etrafı ateş çemberidir. Batısı ayrı hesap, doğusu ayrı plan içindedir. Küresel sistem yeniden kuruluyor. Herkes masada yer kapma derdinde. Ama biz biliyoruz ki bu mücadelede haklı olmak yetmiyor. Aynı zamanda da bu coğrafyada var olacaksak güçlü de olmak gerekiyor. Bu coğrafyada güçsüz devlet yaşayamaz, zayıf devlet ayakta duramaz. Onun için bizim duruşumuz nettir. Devlet güçlü olacak, millet güçlü olacak, ordumuz, sınırlarımız, ekonomimiz, üretimimiz güçlü olacak. Bizim için siyaset milletten yana, devletten yana durma meselesidir. Ve Büyük Birlik Partisi'nin bu çizgiden bir santim sapmamıştır. Genel Başkanımızın dediği gibi biz devletin ve milletin bekası için her daim gerekli uyarıyı yapar, gerekli duruşu sergileriz. Biz ne teslimiyetçi bir hayranlıkla ne de reaksiyoner bir hiddetle olaylara bakmıyoruz. Biz yanlış kimden gelirse gelsin ona yanlış der, karşısında dururuz. Kim de doğru iş yapıyorsa onun yanında oluruz. Milletin birliğini bozan her söylem, her kumpas, her kirli plan bu ülkenin düşmanıdır. Biz kavga üretmek için burada değiliz. Biz bu milletin evlatlarını birbirine düşürmek için burada değiliz. Biz birleştirmek için varız. Biz toparlamak için varız. Biz kardeşlik için varız. Biz rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayalini gerçekleştirmek için varız. Ne diyordu rahmetli Muhsin Başkanımız? Bir hayalim var. Bütün vatandaşlarımızın ay yıldızlı bayrağın altında şerefle yaşadığı bir Türkiye hayal ediyorum. Bir hayalim var. Başını örtenle açanın aynı üniversitede yasaksız kavgası. Kürt, Türkmen, Alevi, Sünni ayrımı olmadan, zengin fakir ayrıcalığı görülmeden imtiyaz Türk dünyası hayal ediyorum. Büyük bir Türkiye hayal ediyorum diyordu rahmetli Genel Başkanımız. İçinde bulunduğumuz bu dönem hem Türkiye için hem dünya için zorlu bir imtihan dönemidir. Dünyanın dört bir yanında adalet arayan sesler baskılanıyor, mazlumun feryadı duyulmuyor, zulüm sıradanlaşıyor.
Gazze'de çocuklar ölürken dünyanın sessizliği insanlığın yüz karası olarak tarihe yazılıyor. Suriye'den Ukrayna'ya, Doğu Türkistan'dan Kafkasya'dan Balkanlara kadar her bölge bir gerilim hattı haline geldi. Ekonomik krizler şehrimize, milletimize, davamıza, partimize hayırlar getirmesini diliyorum. İlk kongremiz için emek veren, ter döken, çalışan ne kadar arkadaşım, dava arkadaşım varsa başta il başkanımız ve yönetimini tebrik ediyorum. Katılımınızdan dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yeni görev alacak olan arkadaşlarıma görevlerinde başarı ve muvaffakiyetler diliyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bizleri hak yolundan, adaletten ayırmasın ve sözlerime son verirken rahmetli Muhsin Başkanımızın her zaman bu tarz ortamlarda söylediği ve Abdurrahim Karakoç üstadımıza, onu da bu vesileyle rahmetle anmış olalım, ait olan bir dörtlük. Ben milletim uğruna adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım, mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Şu an oylamaya geçiyoruz.
Bir dakika, ne oylaması? Şey yok ya.
Talha Vural, Fatih Tarlaşoğlu, Serhat Gürel, Şevki Bahadır, Volkan Tetik, Abdülkerim Koç, Hasan Vural, Kaan Tercan, Nurettin Şirin, Ersan Atak, Tamer Tilki, Oktay Varol. İl Disiplin Kurulu asil üyeler: Yusuf Avcı, Munip Namo, Sami Bıyıklı.
Ha, bir dakika şimdi, bir dakika, bir dakika. Tamam değil mi? Okudunuz mu?
Şu an okuduk başkanım.
Okudunuz mu? Başka bir liste olup olmadığını bir sor. Belki vardır, başka liste vardır.
Başka bir aday olursa
Şu an başka bir liste var mı?
Ha, tamam. Ha, yok.
Aday?
Yok.
Yok.
Görevi şimdi seçim kuruluna devrediyor.
Şu an görevi seçim kuruluna devrediyorum.
Tamam.
Evet.
Tamam, zarfı birlikte atıyorsun. Aynen. Özcan Çukur babaya da attı. Ercan sen şuraya bir tane şuraya at. Bakalım sen imza at, bir zarfını at. Özcan babama da attı.
Kim attı?
Şimdi atan Ercan. Babam da attı. Baba. Kayıp İmzalar attı. Divan kurulumuz şu an oylamayla birlikte seçimimiz yapıldı. Seçim sonucunda yeni il başkanımız Sayın Talha Vuran'ı tebrik ediyor. Allah muvaffakiyetler versin diyorum. Başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.